Selamlar herkese. Bugün pusu destesiyle Twisted ve Fate ve <laughs> konuşamıyorum. Twisted V dedim ya. Twisted Fate ve Nami destesine karşı oynuyoruz. Açıkçası zor bir matchup. Şimdi şunu da gönder. Bir eksiği kalsın elimizde. Valla açıkçası bu Ahri geldikten sonra, Canon geldikten sonra şu destenin suratına bile bakasım gelmedi ki bir manalık hiçbir şey çekemedik. Çok hani ne durumda gerçekten görmek istediğim için oynuyorum ki daha pusuyu aktifleştiremedik bile arkadaşlar. Rakip de direkt zinet takası oynadı. Elimi köpek gibi pahalılaştıracak. Bir manaya keşke bir şey çekebilseydik be abi. Neyse pas geç. Güvendiğim şey aban üniteleri. Çünkü bir şeyden sonra Nami deli gibi stat ekleyecek bunlara. Artı 2 artı 1 veriyor değil mi? Aynen. Şimdi kanka Zersay çağrıcısı gelsin. Öngörüde bulunacağım. Arkaya Zersay yavrusunu bırakıyorum. Artık pusuyu etkinleştirmem lazım çünkü. Böyle olmayacak. Hani biraz yavaş gideceğiz ama önemli olan zaten hani bu pusuyu etkinleştirebilmek. Zaten artı 4 falan eklediğimiz zaman ya 6 kere falan pusuyu etkinleştirdiğimizde Zerzerat zaten aban korkunç kazanıyor. Bu zaten kendi başına abanı falan filan var. Hani Rek'Sai'yi pusu ve kendisiyle artı 2 veriyor diye düşünüyorum. Yani çok hızlı biçimde yapabiliriz. 3 mesela hani Rek'Sai ile yapsaydım işte 4 olacaktı. Mesela bir sonrakinde yaptığımda Rek'Sai ile yaparsam 3 mesela 5 falan olacak. Devam. Şu hamleyi yapması çok da doğru değildi bence bu arada. <clears throat> Hani Nami'yi düştükten sonra artık büyülerini harcası benim için, ya bence rakip için çok daha anlamlı olur diye düşünüyorum ben. Ya sıyrılgan üniteleri düşmeden yapabildiğimi yapmak istiyorum çünkü gerçekten bizi zora sokar. Sıyrılganlara karşı bizim hiçbir şeyimiz yok. Hani tek bir kombosunda bütün oyunu bile bitirebilir. Şimdi rakip düşünüyor. 2, 4, 6 kartı var. Bu gerçekten bunu harcadın mı ya? Yani sırf bait için Zersay yavrusu gelsin. Elindeki bütün büyüleri harcatmak istiyorum rakibe. Ne yalan söyleyeyim. Ben dediğim buydu işte. Şimdi diğeri de gelsin.
Şimdi korkunç olmalarının güzel yanı ben diğer tur saldırırken ne bu ne de bu bloklayamayacak. 4, 5, 6 bu vuracak. 4, 4, 8 bunlar vuracak. <clears throat> Sadece bunu blokladığını düşünürsek tabii. Gel bakalım. Bir de pusu etkinleşirse şimdi üst tarafta pusu var mı yok mu onu da bilmiyoruz. Hani sürüyü çağrı kullanmak da istemiyorum REKSAİ ile. Çünkü tur sonunda level atlamadığı için REKSAİ destenin başına geri gidecek. Destenin başına değil de desteğe geri karışacak. Bilmeyenler için yine de kartı göstereyim. Tur sonunda da beni destene koyarsın diyor. Hani destenin neresine koyduğunu bilmediğimiz için bu bizim için sıkıntı. O yüzden elde ikinci bir REKSAİ'yi bekletmek çok mantıklı. Bence. 2, 4, 6 kartı var. Yine rakibin şu sulu şakaları şeye bekletiyor. Saldır. Şimdi bir kere iyi. Hem pusu hem de Rek'Sai'nin kendisi etkinleştirdiği için bunlar 4'e çıkacak. Sadece burada Shelly ile bloklayabilir bunları. Bloklamazsa da canı yanar yani. Burada Shelly'nin bloklamasını istememin en büyük sebebi iki büyü için bütün dost birimlere +1 +1 kazandırıyor. Yani bunun Nami ile birleştiğini düşünsenize gerçekten feci can sıkan bir olay. Ha burada sulu şakaları kullanır, bir şey yapar. Atlatır diyecektim ama yapmadı. Güzel. Aban üniteleri oynamam gerekecek benim. Yani diğer tur yeri bayağı bir doldurmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi turu bitir. Şimdi bir kere çok iyi. Niye çok iyi? Burada benim oynamak istediğim şu olacak arkadaşlar. Rakibin ne yaptığı da önemli tabii. Kırmızı yüzgeçli çekiç burunun kırılganlık verme yeteneği var. Bununla oynayacağı şeyi sallıyorum. Çok sağlam bir şey oynamadı ya. Shelly'e mesela kırılganlık vereceğim ve Pyke'la artık saldırmaya başlayacağım. Pyke'ı kesebilir, okey, sıkıntı yok. Ama Pyke'la totalde 3 kere vurursam, yani totalde 15 hasar vurursam hani Pyke bütün yeri temizliyor arkadaşlar. Sallıyorum bunu kesti ya, bunu kesiyor. İşte yanındakini kesiyor. Bir sonrakini kesiyor. Bir şeyler yapıyor. Ama rakip biraz yavaş oynuyor. Yani bakalım nasıl olacak. Şimdi bu çok iyi. Öncelikle burada bol bol oluşturacağı için sulu şakaları bunu mutlaka oynamam gerek. Şampiyonlara sulu şaka işlemiyor. Bunu öldürmek daha önemli bence. Ki zaten Filo Amirali Shelly ile şimdi bu sulu şakaları yapa yapa bayağı bir buff verecek rakip. Bak dediğim buydu. Mesela ilk büyüyü yaptı rakip. Seç kanka. Eline bunlardan vermesinin hiçbir mantığı yok. Bunların çünkü kaç yapıyor? 2'ye 6 falan yani. Hani sadece yere blok olarak koyabilir.
Bütün manasını harcaması da benim işime geliyor. Şimdi tekrardan saldıracağım zaman Pyke'la 7'ye çıkacak. Neden? Hem pusuyu etkinleştireceğim hem de Rek'Sai'nin sayesinde 8 falan yapacağım. O yüzden direkt gelsin.
Canavarlar çeşit çeşit, biri de benim.
Bir sürüyü çağır falan bir şey gelse var ya, o kadar tatlı olurdu ki. Şimdi 6 hasar. Karşılaşmaya geç. <clears throat> Şu şeyin gelse, Pyke'ın büyüsü gelse aslında gayet güzel de. Şimdi pusu var mı yok mu bir kontrol etsek. Bence burada önce Rek'Sai gelsin.
Kumluk sahilleri hep sevmişimdir.
Rek'Sai'yi level atlatamayacağız ama zaten istediğim şey Rek'Sai'nin level atlaması değil. Burada Rek'Sai ile bunu çekeceğim. Kalanlarıyla da aynen saldıracağım. 2 buff verecek. Okey. Bitti gitti zaten. Bir manamız daha olsa bunu oynamayı gerçekten isterdim. Sulu Şaka buna bir de buna eksi 2 verdi yani. 5 olacaktı. 6-7'ye rahat çıkıyordu.
O gemi dalga çetişeli ama aferin. Ben kovacağım.
Şimdi en güçlü de verdiği için
Dalgalar yükselir.
tam olarak yani şunu bufflayacak hani buff verirse. <clears throat> Şimdi 7. Ben Pyke'la bir kere daha saldırıp öldürürsem birini canını feci yakarım. Burada full blok koymalı. En azından bir iki tanesine blok yo, üçüne birden blok koymalı değil mi? Sadece hani bu ikisine koysa yok. Net bir biçimde rakibin 3 üniteyi de bloklaması gerek. Ha, elinde büyük bir ünitesi yoksa, pardon, büyüsü yoksa tekte öldürebilecek. O grup shot'ı değneği bu yüzden oynamaması gerekiyordu. Bu ikisini zaten bu karşılayamaz. Hatta bir de şey atalım. Kahvesini döken Caitlyn atalım.
Keyfine bak. Zıpkının gideceği yer belli.
Hadi abi. Rakip burada sanırım bütün rakiplerin olduğu gibi şeyden çıktı herhalde. Bekliyoruz babacım. Aynen koymak zorundaydın. 6 6 12. Onlardan birini yine koymak zorundasın. Ya o oyun bitti yani kanka burada. Sen niye uğraşıyorsan. Okey, güzel maçtı. Sıradaki maça geçelim. Karşımızda şimdi Nocturne ve Kindred var arkadaşlar. Şimdi Pyke kalsın, Zersay bunların alayı kalsın arkadaşlar. Şimdi agro desteğe karşı oynayacağız. 5 mana zaten. Kindred. Öyleydi değil mi? Aynen. 5 mana 4'e 4. Bu da 4 mana 5'e 3. Saldır. Belki pusu etkinleşir. Okey, güzel.
Şimdi tura aynen bitir. Ya kapan çene sürüsü çeksek tatlı olabilirdi. Zersa yavrusu gelsin. Şimdi buradan bundan bir can drainleyecek arkadaşlar. Aa. Aa, gerçekten aa yani. Şimdi öğrenci zaman büyücüsünü oynayacağım burada. En üstte Rek'Sai'yi koyalım.
Sayende hep güvendeyiz.
Bir şey oynasın. Şimdi amacım tamamen şu olacak. Eli tekte çok doldurup hani yükselen kumları da oynayacağım. Bunun karşısına blok atmasını sağlamak olacak. 3 manaya umarım elinde bir şey yoktur da canını yakarız. Bu arada bu minyon aşırı OP. Tur sonunda ölünce elinde bir tane daha kopyası oluyor. Yani her tur bu minyonu oynayabilir yani. Eksi 2 0 verdi. Kaç mana bu? 1 mana değil mi? Gerçekten mükemmel yani. Ben olsam pas geçerdim, bana bırakırdım. Çöküş canavarını oynadı. 2 can drainleyecek. Tamam. Yükselen kumlar da gelsin burada. Mana bekletmeyeceğim çünkü manayla, ya büyü manasıyla çok da bir işimiz yok. Şimdi bu tur bu ölecek. <clears throat> All-in saldır.
Dikkatli ol.
Bununla saldırmasam da olurdu aslında. Şimdi en üstte REKSAİ olduğu için artı 2 kazanacak bu. 4 hasar. Gerçekten karşılamayacak mısın? Yani ne kadar çok hasar vermek benim o kadar çok işime yarıyor. Yani orada o zaman bilmem nesini vermek bana bir şey de kaybettirmedi. Sonuçta ben bunlara karşı blok atabilirim. Şimdi Rek'Sai'yi çektik. REKSAİ 6 oldu. Pusuyla beraber kendisi de veriyor. 7-8 oluyor ama bunu 8'de falan ya da 7'de falan yapmak gerekiyor. Şimdi 2 manaya açıkçası pas geçeceğim. Bunlar ölebilir. Saldırmak ister mi istemez mi bilmiyorum. Pas geçerse de bizim için kötü olur. Bayağı kötü olur. Elimde şey olsa kapan çene sürüsü mü ne? Okey, ihtiyacım olanı yaptın kanka. Karşıla. O iki hasarı alacağım. Şununla saldırmak istemiyorum. Şey yapardım hani 2 manaya Rek'Sai'yi gönderirdim. <clears throat> Ardından onu oynardım. Bir tane otomatik saldırı yapıyor ya. Artı 2 verirdi tekrardan. 2 manaya benim Pyke'ını öldüremeyeceği için burada Pyke oynayacağım.
Önce yüzerler, sonra boğulurlar.
Turu bitir. Şimdi tur sırası bana geçtiği zaman sürüyü çağrı ile Rek'Sai'yi destenin en başına göndereceğim arkadaşlar.
İnsan
Ardından 2 kartım daha olacak. 3 manadayız. Hem pusu hem de Rek'Sai'nin buff'ını verecek 7 hasar olacak. Totalde 6 bu vuracak, 7 bu vuracak. Rakipte 5 manada 2 tane büyü manası var. Yani en fazla hasarını azaltabilir diye düşünüyorum.
Yani 6 hasarı çıkartacağız diye tahmin ediyorum burada. Olur da rakip ekstra bir şey yapmazsa. Ha ne olur? Şimdi bunu öldürdük diye bunun kafasına kara mızrak atar. Ama ben bu 7 hasarı çıkarttıktan sonra çok da önemli değil. Totalde Pyke'la 15 hasar vurmam Pyke'ı level atlattırıyor zaten. Ki ben burada vurmak istediğimi yaptım ya. Bak tam olarak dediğime geldi arkadaşlar. Gördünüz mü?
Buraya kadarmış.
Tamam, pas geç. Hiç acımadı bu arada. Kara mızrağı attı. Demek ki elinde çok da iyi bir şey yok. Şimdi kaç oldu? 8 oldu. Saldırı sırası bize geçtiği zaman rakibin canını yakacağımız için ben burada 5 manaya bunu oynayacağım. Gel bakalım. Çünkü 7'ye 6 diğer turda hani bununla beraber oynayacağımız için 8-9 olacak. Büyük halkanı aban artı korkunç alacak. Hani hem sağlam bir blok
Işığı boğacağım.
5. Kesemez. Bir hasar daha vermesi lazım. Çekilebilir yaptı sadece.
Kimse kaçamaz.
İyi, bir hasar veriyor mu? Aa, eksi 4 veriyor. 2'ye 6. 5'e 1. Tamam. 2 hasar alabiliriz. <coughs> Tur sonunda hasar veriyordu sanki ya bu. He yok. Şimdi kanka. Önce Zersay çağrıcısı gelsin. En üstte sürüyü çağır koyalım. Derdim burada rakibin şunu harcamak istemesi olacak. Hatta burada bunu oynamak yerine bunu oynayıp bunu çekilebilir yapsam, bunu da çekip saldırsam daha çok verim alırdım. Okey, burada benim hatam oldu. Yani burada kesinlikle çağrıcı yerine kırmızı yüzgeçli çekiç burunu oynayıp bunu çekilebilir yapmalıydım. Ardından bununla bunu çekip kesmeliydim. Büyük halkan artı aban kazanacaktı. Hani iki hasar rahat geçirirdi. Bu arada bunun görseline bakalım. Ya düz köpek balığı. Buna bakalım. Bu da aynısının kumda olanı değil mi? Aynen. 3'e 1 ünite çekilebilir yapan. Ah, rakip galiba oyundan çıktı arkadaşlar. Dedi ki kaybettim. Ya da elinde bir şey yok. Ya da oyundan mı düştü artık ne yaptıysa. İyi düşmemiş. Güzel. 2 manada. Şimdi REKSAİ'yi aynen çağırdım. 2 manaya koyabilecek bir şey yok. Ben burada REKSAİ'yi level atlatacağım artık. En üstte pusumuz olacak. Kendisi olacak. Ona çıkacak. İzleyin arkadaşlar. <clears throat> Yani totalde hani hepsine bir şey yapsa bile yetecek kadar bloğu bile yok arkadaşın.
Ki iki tane aban ünitem var. Birinin büyük kalkanı da var üstelik hani. Dediğim buydu. Hepsinin hasarı aşırı fazla. Bakalım rakip ne yapacak? İki manadasın kanka. Mecbur bloğu koyacaksın. Ya koysan da kaybedeceksin yani.
Kımıldama.
Bir şey değişmeyecek. Okey. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz ve istek desteleriniz varsa kanala yorum atmayı unutmayın. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.